Kalk lan. Kalk. Çık dışarı. Çıksana lan dışarı. Işık ışık diye karı gibi ağlıyordun lan. Al, al sana ışık.
Sana anlatmak istediğim bir şey var Eyşan. Ömer nasıl öldü bilmek ister misin?
Oğlum, aptallık etme. Bak bunlar koca kumarhane sahipleri. Senin gibi bitliye kaptırırlar mı lan o paraları? Söylemezsen seni de harcarlar, beni de harcarlar. Nereye sakladın? Sen bana söyle, ben de onlara söyleyeyim. İkimiz de kurtulalım. Heh.
Ben...
De bana de.
Ben bir şey yapmadım.
Bana küfür ettin ha! Devlet memuruna küfür ettin ha!
Ömer Uçar bu mu?
Ne olacak?
Ziyaretçisi var, ziyaret günüymüş.
Yok buna ziyaret miyaret. Hastaymış de. Başı ağrıyormuş de. Nereye? Bir yere mi yetişeceğim? Acelen mi vardı? Hayrola? O ne be?
Bir şey değil.
Bu ne be?
Ver onu.
Paslı maslı bir şey.
Ver dedim.
Kimin bu? Anacığının mı? Anasının kuzusu. Sevgilinin mi?
Ya ver dedim.
Hop! Kıpırdama atarım ha. Aa, Allah söz dinledi ya. Çok istiyorsan vereyim bu uyduruk şeyini. Sen paraların yerini söyle, ben vereyim.
Kaç kere söyledim. Ben yapmadım.
Ulan gerizekalı herif. Hadi beni kandırdın. Bu gazinocuları kandırabilir misin? Sen bana söyleyeceksin, ben onlara. Herkes mutlu. He?
Bilmiyorum.
Keyfin bilir.
Bunlar insanı delirtir. Bu eziyet insanı içeriden çürütür. Ama bunlar öldürmedi Ömer'i. Ömer'i her şeye rağmen bitmeyen, her şeye rağmen dinmeyen, her şeyden güçlü, ölümden bile güçlü aşkı öldürdü.
Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Gel yeğenim.
Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu? Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar. O kör anam var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş.
Niye gebermiyorsun lan?
Sen de benim bir emanetim var.
Gel, gel, gel. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer.